Muhterem arkadaşlar, Usul-i Din dersinde takip ettiğimiz kitap olarak hatırlıyorsunuz, Üstad Misbah Yezdi'nin Akaid derslerinden takip ediyorduk. Tevhid konusunda Üstad biraz hızlı şey yapmış, direkt özgür irade ve kulların fiilleri konusuna girmiş. Yani fiilde tevhid konusuna direkt girmiş. Devamında da tevhidi devam ettirmemiş. Kaza ve kaderle devam edip nihayet adalet bahsine geçmiş. Oysa Kur'an-ı Kerim'in temel mantığından ben yola çıkarak olaya biraz bakmak istedim. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın varlığının ispatından çok Allahu Teala'nın vahdaniyeti üzerinde deliller getirilmiştir. Kur'an-ı Kerim inkarla çok uğraşmamış. Bunun gerekçesini de daha önceki derslerimizde işlemiştik. Yani Allah'ı inkar etmek çok kolay bir şey değildir. Bugün inkar ettiğini söyleyen kafirler bile çaresiz kaldıkları yerde o inkar ettikleri Allah'ı hissetmekte, idrak etmekte ve teslim olmaktadırlar. Fakat Allah'ı bir bilmek, tek bilmek, ona layık sıfatlarını bilmek, ona layık olmayan sıfatlardan onu tenzih etmek olgusu ciddi bir ilim, ciddi deliller gerektiren, akli deliller gerektiren, şer'i deliller gerektiren bir üstür. Ve Kur'an-ı Kerim'de dediğim gibi Allahu Teala'nın varlığından çok birliği üzerine yoğunlaşmıştır. Dolayısıyla ben bu seneki dersimizi Allah izin verirse Abdullah Hoca'nın, Abdullah Turan Hoca'nın, Allah hıfz eylesin, ilmini ve ömrünü bereketlendirsin, kitabından tevhid konusuna başlayacağım. Bu çerçevede Abdullah Hoca'dan iki ders yapacağız. Birini bugün, birini önümüzdeki hafta Allah izin verirse tekrar materyalistlerin bu konudaki tutumlarını irdeleyeceğiz. Daha sonra Üstad Tabatabai'ye dönmeyi düşünüyorum. Üstad Tabatabai'den Kur'an-ı Kerim çerçevesinde tevhid kavramının irdelenmesi biçiminde ders devam edeceğiz. Kaç ders sürer bilmiyorum. Ya iki ya üç ders sürer. Ve yine devamen Üstad Tabatabai'nin tefsirinden ve Tevhid Risaleleri adlı eserinden olmak üzere tevhidin felsefi ve akli delillerini bu süreç içerisinde tekrar Abdullah Hoca'nın kitabını da beraber değerlendirmek suretiyle İbn Sina'nın, Farabi'nin, İbn Rüşd'ün ve Molla Sadra'nın tevhidi ispat eden makaleler üzerinde çalışma yapacağız. Bu konuda bizi muvaffak kılması için, Allahu Teala'nın bizi muvaffak kılması için bir salavat verelim.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Abdullah Turan Hocam önce İmam Rıza Aleyhisselam'dan gelen bir hadisle olaya başlıyor. Hadiste buyruluyor ki eğer sorulacak olsa neden Allahu Teala'ya, vahdaniyetine, onun hüccetlerine, onun kitaplarına, peygamberlerine inanmamız emredilmiştir? Bu soruyu İmam Rıza Aleyhisselam dört şıkta izah ediyor. Buraları dikkatli dinleyecek olursak hadisi bitirdikten sonra özel bir değerlendirme inşallah yapmaya çalışacağım. Birincisinde diyor ki Allah'ı inkar eden insan herhangi bir yasağı takmaz. Herhangi bir yasağı dinlemez. İnsanlar nezdinde telaffuz edilen yasaklar konusunda fütursuz olacağı gibi şer'i şerif açısından telaffuz edilen büyük günahları işlemek konusunda da cesur olur. Yani bu insan tipi kendisinin arzularının, isteklerinin, heveslerinin, nefsinin ve hevasının peşinden gider. Arzu ettiği şeylere ulaşmak ister. Bunlara ulaşmak için herhangi bir engel tanımaz ve o engelleri aşmak ister. Birinci doğuracağı fesat budur. Allah'a, peygambere ve onun hüccetlerine, kitaplarına ve peygamberlerine imanı reddeden toplulukların doğuracağı birinci olumsuz sonuç. Düşünebiliyor musunuz? Hiçbir yasanın takılmadığı, her insanın kendi arzu ettiği şeye ulaşmak istediği, bunun için her yolu caiz gördüğü bir dünya. Bu dünya nasıl yaşanır bir dünya olabilir? Varın siz düşünün. İkinci şıkta insanların bazıları bazılarının üzerinde zor kullanmak suretiyle tahakküm kurar, tasallut kurar, iktidar sahibi olur. Ve onların hakim olduğu toplumda mal, can ve ırzın güvenliği kalmaz. Güçlüler zayıfları ezerler. Çünkü onları sınırlandıracak herhangi bir değer yoktur. Üçüncüsünde Allahu Teala hikmet ehlidir. İnsanlara marufu emreder, münkerden nehyeder. Eğer Allah inkar edilebilirse, Allah'ın kabul edilmediği bir toplumda emri bil maruf, iyiye emir ve kötüden nehyedecek bir amir kalmaz. Veya varsa bir amir, iki problem vardır orada.
Bir, bu amir iyiliği emretmek istediği zaman kime göre iyiliği emredecektir? İyiliğin ölçüsü nedir? Kötülüğün ölçüsü nedir ki? O amir iyiliği emrettiği zaman toplum ona itibar etsin, kötülükten nehyettiği zaman toplum ondan sakınsın. Emir merkezi bir kere problemdir, başlı başına problemdir. Teferruatlarına biraz sonra gireceğim inşallah. En son şıkta da buyurur ki, insanlardan örtülü olunan yerlerde insan rahatlıkla toplum içerisinde yapamayacağı şeyleri rahatlıkla yapar. Aslında bu maddelerin hepsinin birer birer irdelenmesi lazım. Özetle sonuna doğru bırakıyorum ben bunların teker teker irdelenmesini. Yani mümkündür ki insanların bir kısmı beşerin geliştirdiği yasalara riayet eder, toplumda bir sükunet umudu doğar. Emr bil maruf yapılır, insanlar ona riayet eder, toplumda bir sükunet umudu doğar. Nehy anil münker yapanlar olur, yasaların desteklediği kimseler. İnsanlar onlara uyarlar, toplumsal sükunetin umudu olur. Fakat bir insan yasa koyucunun ve yasa koruyucunun gözünden kaçan yerlerde nehyedilen şeyleri yapıp emredilen şeyleri pekala ne yapabilir? Terk edebilir. İkinci sorusunda İmam Rıza Aleyhisselam hadisin devamında, peki neden Allahu Teala kendisinin benzersiz olduğunu, eşinin olmadığına inanmamızı emretmiştir sorusunu sorar. Orada üç şıkla gene cevap verir. Birincisinde eğer Allahu Teala'nın eşi ve benzeri olma ihtimali olsaydı insanlar iki idare eden veya ikiden fazla idare eden bir makam, bir üst kabul ederlerdi ki iki veya daha fazla idare eden bir üstün kabul edildiği yerde sükunetin tahakkuk ettirilmesi mümkün değildir. Anarşi doğar. Bu yüzden tevhidin temel sütunlarından biridir ki bir, Allah'ın varlığını kabul edeceksiniz. İki, birliğini kabul edeceksiniz. Üç, tekliğini kabul edeceksiniz. Onun eşi ve benzeri yoktur. Şu anki kurduğum cümleleri yukarıdan aşağı kuruyorum. Daha sonraki tahlilimde dikkat, biraz sabrederseniz aşağıdan yukarı götüreceğim. Zorundasınız diyorum. Allah birdir, buna inanmak zorundasınız. Tektir, inanmak zorundasınız. Benzeri yoktur, inanmak zorundasınız. Sosyolojik neticelerine bakıyoruz. İki amir olursa, üç amir olursa orada çatışma çıkar. Huzursuzluk çıkar. Problem olur. Kaos doğar.
İkinci şıkta eğer Allahu Teala'nın eşi ve benzeri yoktur olgusu kavranamazsa, insanların kendi hayal dünyalarında, evrende kendi üzerlerinde etkisinin olduğunu zannettikleri, güneş gibi, ay gibi, yıldızlar gibi harikulade varlıkların uluhiyetine kail olabilirler. Diğer yandan atalarının kendilerine tevarüs ettirdikleri ilahların da uluhiyetine kail olabilirler. Allah vardır, ilahtır fakat bunlar da ilahtır biçiminde Allahu Teala'ya eşler koşabilirler. Allahu Teala'ya eşler koşulduğu zaman Allahu Teala'dan gelen emirlerle kendilerinin ihdas ettikleri gerek güneş gerek ay tanrısı, iyilik tanrısı, kötülük tanrısı gibi tanrılar adına beşerin geliştirdiği yasalar arasında bir çatışma ihtimali vücuda gelecektir. Üçüncüsü, ya beni Adem'e en la ta'buduş şeytan. Biz dedik ki ey Adem oğulları, şeytana kulluk etmeyin. İmam Rıza Aleyhisselam buyuruyor ki eğer Allahu Teala'nın bir benzeri olabilecek ihtimali olsaydı şeytan da uluhiyet iddiasında bulunurdu ve mütemadiyen Allah'tan gelen emirlerle onun istekleri çatışacaktı. Toplumun bir kısmı Allah'tan gelen emirlere, diğer bir kısmı şeytandan gelen emirlere riayet edecekti ve yine toplumda çatışma çıkacaktı. Allah'ın eşi ve benzeri yoktur. Üçüncü sorusunda bu sefer İmam Rıza Aleyhisselam neden Allahu Teala'nın vahdaniyetine inanmak zorundayız? Burada da yine İmam üç şıkla cevap veriyor. Birincisinde buyuruyor ki eğer iki mabut ihtimali caiz görülseydi insanlar asıl mabudu tanıyamaz ve ona yönelemezlerdi. Ve dolayısıyla rububiyet yetkisini parçalarlar, kendilerini rızıklandıran asıl mabutlarını bilemez, rızık konusunda farklı şeyleri etkin görür ve onlar karşısında tevazuda bulunurlardı ki bu hem kalben hem zihnen hem ilmen hem de pratikte bir çatışma doğuran olgu olacaktır. İkincisi, iki mabudun olma ihtimali kabul edilecek olursa birinin diğerine tercih edilmesini gerektirecek bir olgu bulunamazdı. Dolayısıyla Allah'a ibadet farz değil, şart değil, caiz görülürdü. Allahu Teala'ya ibadeti şart değil, caiz görmek, bir başkasına ibadeti de caiz görmek anlamında olurdu ki bu da pratik anlamda yine toplumda iki başlılığı doğuracak bir neticedir. Üçüncü şık buna verdiği cevap, üçüncü şıktaki cevabında ise insanlar mahlukattaki izledikleri ve idrak ettikleri acziyet, zaaf, çaresizlik ve cehalet gibi şeyleri Allahu Teala'ya da yakıştırma riskiyle yüz yüze gelirlerdi ki, cehalet sahibi olan, acziyet sahibi olan bir Allah'ın uluhiyetinin bekasını beklemek ve onun bekasının pratik hayatta yansımalarını bulmak imkanı yoktur. Şimdi bu hadis-i şerife dikkat ederseniz az önce söylediğim gibi yukarıdan aşağı bir mantık, bir dil kullanıyor. Böyle olmak zorunda. Eğer iki Allah bilirseniz şöyle sakıncaları var. Öyleyse Allah'ı bir bilmek zorundasınız. Eğer iki mabut bilirseniz şöyle sakıncaları var. Öyleyse bir mabut bilmelisiniz şeklinde icbari bir dil gibi algılanıyor. Buranın mantığını kavramak için ben satırları biraz aralamak istiyorum. Tevhidin anlaşılabilmesi için, tevhidin zaruretinin anlaşılabilmesi için, dünya hayatı boyunca insanlık aleminin mutlu ve mesrur bir hayatı yakalayabilmesi için tevhidin zaruretinin kavranması gerekiyor. Tevhidin zaruretinin kavranabilmesi içinse, az önce dedim ya aşağıdan yukarı gideceğim bu sefer, insanın iyi bilinmesi lazım. Allahu alem Resulullah Aleyhisselam'ın men arafe nefseh fakat arafe rabbe hadisi şerifinin hikmeti de bu olsa gerek. İnsan ne zaman ki kendini bildi, o zaman Rabbini bildi. İnsan kendisini bilmesi lazım. Kendisinin bireysel olarak acziyetini, kendisinin bireysel olarak muhtaciyetini, kendisinin bireysel olarak cehaletini, kendisinin bireysel olarak mutlak ilme ulaşama gücüne sahip olamadığını. Her insan kendi kabiliyetince dünyaya tekabül eden bir takım bilgilere sahip olabilir. Biri birinden biraz fazla, biri birinden biraz az olabilir. Biri birinden daha zeki, biri birinden daha geri zekalı olabilir. Fakat nihai anlamda bütün bir insanlık için gerekli olan ilme, bütün bir insanlık için gerekli olan hukuki düzenlemeye, ahlaki düzenlemeye, felsefi altyapıya ulaşması mümkün değildir. Her şeyden önce birey kendisini idrak etmeye başladığı andan itibaren bilir ki ben tek başıma yaşayamam. İlk muhtaciyet, evrenle aramızdaki bizim hayatiyetimizin devamı için gerekli olan gıda maddelerine bağımlılığımızdan tutun, havasına bağımlılığımızdan çıkın, güneşine bağımlılığımızdan tutun. Bu bireysel anlamda evrene bir kere muhtacız. İçine doğduğumuz evrene muhtacız. Yiyebilsek de, içebilsek de, havamız olsa da, güneşimiz olsa da, barınağımız olsa da bir başka muhtaçlığımız daha var. Biz insanlara da muhtacız. Kendi cinsimizden olan insanlara muhtacız. Birinci ihtiyacımız eş ihtiyacımız. İkinci ihtiyacımız Bütün bir insanlığa muhtacız. Toplumsal bir hayata muhtacız. Toplumsal bir dayanışma, toplumsal bir örgütleşme olmadan insan insan olarak hayatını ne yapamaz? İdame ettiremez. Şimdi bu açıdan Kur'an-ı Kerim'de tevhidi nihai manada anlayabilmenin yollarıdır ki önce insan Kur'an-ı Kerim çerçevesinde insanı Kur'an nasıl tanımlıyor? Haydi bırakın Kur'an'dan önce insan kendisini tanımlasın. Batı insanı nasıl tanımladı? Ateistler insanı nasıl tanımladı? Müşrikler insanı nasıl tanımladı? İslam insanı nasıl tanımlıyor? Bütün bu tanımlar alt alta toplanır, analize tabi tutulur. En ideal insan tipi ortaya konulur. O insanın ne olduğu belli olduktan sonra onun ihtiyaçları tespit edilir. Onun ihtiyaçları tespit edildikten sonra o toplumsal hayatta mutlu ve mesrur yaşayabilmenin yolları aranır. Söz buraya gelmişken rahmetlik İmam Hümeyni'nin bir cümlesi aklıma geldi. Yanlış hatırlamıyorsam kırk Hadis-i Şerhi kitabında okumuş olmam lazım. Düşünün ki diyor yüz yirmi dört bin peygamber geldiği rivayet edilir. Bu yüz yirmi dört bin peygamberin hepsinin bir arada yaşadığı bir şehir düşünün. Bu şehirde bir niza ve bir kavga ihtimali görebiliyor musunuz? Düşünün ki Resulullah Aleyhisselam'dan geriye doğru sayalım. İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Yahya, Zekeriya Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Nuh, aklımıza gelenler ve gelmeyenler yüz yirmi dört bin peygamberin hepsi bir anda bir şehirde yaşıyorlar. O şehirde kavga çıkar mı? Niye çıkmaz? Bunlar kendilerini biliyorlar. Bunlar evren gerçeğini biliyorlar. Bunlar tevhidin gerçeğine ulaşmışlar. Bunlar bir nurun etrafında dönen kelebekler durumundadırlar. Bunların hayatlarında kendi heva ve heveslerinin, arzu ve isteklerinin, şehvetlerinin tahakkümü söz konusu değildir. Hiçbirinde değildir ki biri ötekinin üstünde bu konuda tahakküm kurmaya kalksın. Bu tahakkümden rahatsız olan diğer taraf buna karşı isyan etsin ve çatışma çıksın. Tevhidin anlaşılabilmesinin püf noktalarından birisi temelde burasıdır. Buradan baktığımız zaman İmam Rıza Aleyhisselam'ın hadisi şerifte yukarıdan aşağı icbar edici bir dil kullanmasının mantığını bu sefer kavruyoruz. İcbar edici bir dil gibi görünüyor olmasına rağmen icbar edici bir dil değildir. Hakkın ve hakikatin ta kendisidir. İnsanın dünyadaki mutluluğunun yüz yirmi dört bin peygamberdi, bir şehirdi. Kur'an-ı Kerim'in bize ihbarına göre bugün yeryüzünün nüfusu kaç? beş milyar mı oldu? altı buçuk milyar mı oldu? altı buçuk milyar insanda bu kabiliyet vardır. Nefsinin terbiye edilmesi, heva ve hevesleri çerçevesinde amel etmemesi gerektiğini, bir başkasının da kendisi kadar kutsal olduğunu, komşusunun da kendisi kadar kutsal olduğunu, arkadaşının da kendisi kadar kutsal ve dokunulmaz olduğunu, hepsinin bir Allah'ın kulu olduklarını, hepsine bir olan Allah'ın hükmetme lütfunda bulunduğunu idrak ettikleri andan itibaren dünya cennetinin tahakkuk etmesi mümkündür.